Herkese selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Bugünkü videoda Osmanlı döneminde Tatvan'da ulaşım ve ticaret konusunu ele almaya çalışacağım. Başka bir deyişle Osmanlı döneminde Van Gölü'nde denizcilik faaliyetlerini anlatmak üzere bir video çekiyoruz. Tarihin her döneminde Tatvan çok önemli bir yerleşim yeri olmuş. Limanı ile birlikte, Van Gölü ile birlikte düşünüldüğünde ulaşım açısından her zaman ciddi bir mekan olmuştur. Ancak Osmanlı Devleti döneminde bu öneminde daha da büyük bir artış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti bölgeye hakim olduktan sonra özellikle Tatvan Limanı'ndan ve Van Gölü'nden önemli oranda yararlanmış ve Van üzerinden İran'a çeşitli seferler düzenlemiştir. Bunun sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi için Tatvan'da çeşitli faaliyetler yürütmüş, çeşitli yatırımlar yapmış ve seferlerini deniz yolu üzerinden Van'a doğru, İran'a doğru gerçekleştirmiştir. Bu çerçevede Tatvan'da özellikle Kanuni döneminde Zal Paşa tarafından Tatvan limanı yakınında, yani bugünkü İşletme Parkı'nın bulunduğu yerde çok sağlam bir kale inşa etmiş ve bu kale uzun yıllar hizmet vermiştir. Ancak daha sonra özellikle Safevilerin bölgeye olan akınları neticesinde Ahlat ve Adilcevaz kalelerini tahrip ettikleri ve Van'a yardım gitmemesi için Tatvan Kalesi'ni de belli oranda yıktıkları görülmektedir. on altıncı yüzyıl boyunca Tatvan ve çevresinde geliş gidişi kolaylaştırmak ve ticari faaliyetleri daha güvenli bir hale getirmek için başka çalışmalar da var. Bunların en önemlilerinden bir tanesi Bitlis-Tatvan arasındaki Rahva Ovası'nda bugünkü Rahva Kervansarayı'nı, yani diğer adıyla El Aman Hanı'nı inşa etmiş olmasıdır. Aslında burası bir han değil, bir kervansaraydır. Çünkü zaten han ile kervansaray birbirlerinden farklı özellikler taşır. E, nitekim vakfiyesinde de e, Rahva Kervansarayı adıyla geçer. Bazı kaynaklarda da Hüsrev Paşa Hanı şeklinde isimlendirilmiştir. Bu han, daha doğrusu bu kervansaray inşa edildiği dönemde kapladığı alan bakımından Anadolu'nun en büyük kervansarayıdır. Çok sayıda odası, işte hamamı, mescidi, diğer müştemilatı, Yani akla gelebilecek her türlü ihtiyacı karşılayan birimleri mevcuttur. Dolayısıyla kervanlar ve yolcular burada konakladıkları zaman her türlü ihtiyaçlarını çok kolay bir biçimde karşılayabilme imkanına sahip olmuşlardır. Bunların dışında devletin Van Gölü bölgesinde Tatvan ve çevresinde ticareti geliştirebilmek üzere başka yatırımlar yaptığı da görülmektedir. Özellikle Rahva'ya Müslümanlardan ve Hristiyanlardan aileler yerleştirilmiş olması önemli bir adımdır. Buranın güvenliğinin sağlanabilmesine yönelik bir faaliyet ve önemli bir çalışma olarak kabul edilmektedir. Buraya yerleştirilen ailelerden vergi alınmaması, vergiden muaf tutulmaları yönünde bin beş yüz yetmiş bir tarihli bir arşiv belgesi mevcuttur. Neden böyle davranıyor devlet? Çünkü burası bilindiği üzere çok fazla kar alan bir bölge. Yani Rahva Anadolu'da en fazla kar alan bölgelerin başında gelmektedir ki o dönemde on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi bunu anlatırken şöyle bir tarif yapıyor. Bu sahraya düşen kar ve rahmet ne Erzurum'a, ne Muş'a, ne de sair belli yerlere düşer. Sekiz ay minare boyu kar ile bu Rahova Ovası kapalı kalır. Onun için merhum Paşa, Paşa'dan kasıt Hüsrev Paşa'dır. Karun gibi para harcayıp bu ova içinde bu hanı inşa, sağ ve solunda kemerler bina etmiş. Yani buradan da anlaşılacağı üzere sadece kervansarayı değil, aynı zamanda diğer yapılar topluluğunun da burada inşa edilmiş olduğunu görebiliyoruz. Nitekim bu durum Şerefname'de de geçmektedir. Bir diğer önemli faaliyet, yani ticaret ve e, sevkiyatı gerçekleştirebilmek maksadıyla, askeri, siyasi, ekonomik faaliyetlerin sağlıklı yürütülebilmesi maksadıyla çok önemli bir faaliyet de Van Gölü üzerinde Mimar Sinan'ın ekibi tarafından kendisinin öncülüğünde üç tane kadırga inşa edilmiş olmasıdır ki bu da son derece önemlidir. Buna göre Mimar Sinan Van Gölü üzerinde işletilmek üzere kendisi ve arkadaşları bir çalışma yapmış ve Tatvan Denizi üzerinde e, kaynakta bu şekilde geçiyor. Bu olayın anlatıldığı e, kaynakta Tatvan Denizi, Deryayı Tatvan e, şeklinde bir ibare geçiyor. Bu denizin üzerinde üç tane kadırga inşa etmek suretiyle e, Van'ı aşıp Safevilerin durumunu tetkik etmek istemiştir devlet. Bu işi Mimar Sinan vasıtasıyla gerçekleştirme yoluna gitmiştir.
E, nitekim bu e, gemilerin inşası ile ilgili Tezkiretül Bünyan isimli Tezkiretül Bünyan isimli eserde ayrıntılı bilgiler mevcuttur. Sai Mustafa Çelebi tarafından kaleme alınan bu eser aynı zamanda Mimar Sinan'ın adeta hatıraları niteliğindedir. Kendisinin ağzından olay anlatılırken bu sürecin nasıl işletildiğine dair de bilgiler veriyor. Burada Van Gölü'nün adı Tatvan Denizi veya Deryayı Tatvan olarak geçiyor. Bir önce söylemiş olduğum gibi. Dolayısıyla bu kaydı da düşmüş olalım. Bunun belgesi